Herkese merhaba. Şimdi sizlere e, segmentation fault ile ilgili bazı şeyler göstereceğim. Bu gösterdiğim şeyleri az önce test ettim ve e, yani kendi sonuçlarımı şu anda getireceğim. Yani birçok kişi bu segmentation fault hatasıyla karşılaşmıştır. Sebebi de bilinmiyor. Hatta göstereyim, bir yazdığım programı bir çalıştırayım. Segmentation fault. Ne? Ne, ne yani? Hani şey yok. Bir, bir- e, sana bir satır vermiyor, bir sebep vermiyor. Sadece diyor ki ben segmentation fault diyorum. O kadar. Bir kesme atıyor sana. Bir sinyal veriyor. Evet. Sizce bunun sebebi ne olabilir? Ee, sebep aslında şu. Derleyici bazı şeyleri, bazı e, verileri e, özellikle şu pointer'dan sonra yazdığınız şöyle bir veri varsa, e, pointer'dan sonra yazdığınız şöyle bir string verisi varsa ki zaten C'de string'i böyle yazmak zorundasınız. Bunları read-only section'a yönlendiriyor. Siz bunu değiştirmeye kalktığınızda, sonucu görmek istediğinizde e, yani o read, read-only section görmek istediğinizde, değişmiş read-only section görmek istediğinizde hata veriyor. Aslında değiştirmiyor da. E, işletim sisteminin copy on write mekanizmasıyla çalıştığını söyleyebilirim şurada. Öncelikle ben daha halen da e, şurada değişken değiştirdikten sonra veriyi okuduktan A'yı okuduktan sonra bana hata veriyor. Çünkü işlemi okuma sırasında yapıyor. Sen bu kadar şey yazmış olabilirsin ama belki daha hiç o veri veri daha görmeyeceksin bile. O zaman niye işleyeyim ki diyor. Tamam. Şimdi çok konuştum. Hemen bir sonucu göreyim. Evet. G C C ile hemen derliyorum. Bir takım warningler veriyor şu anda. Hiç yani bakmıyorum bak. Hani normalde çok önemli bunlar. Ve çalıştırdım. Aa, segmentation fault yedim. Niye acaba? Zaten aslında beni uyarıyor. Initialization of constant bilmem ne to int makes pointer from integer without a cast. Hmm. Hmm. Tamam. C dili ile ilgili. In function main assignments bilmem ne to in, makes integer from integer without a cast. Hmm. Acaba ben ne yaptım? Aslında yaptığım şey şu. Ee, bir ne olduğunu göstereyim. Stack, e, stack'ta kaydetmedim bunu. Heap'te kaydettim. Heap'te diyorum ki sen bunu bir yere yerleştir. Onu bir yere yerleştir. Bak. Herhangi bir değişken adı falan vermedim. O zaman derleyici bunu herhangi bir yere yerleştirecek. O da muhtemelen read only section olacak.
Daha sonrasında buna ben buna ben erişmeye çalışacağım. Constant e, olup olmadığını bilmiyorum şu anda. Erişmeye çalışacağım ve onunla nasıl erişeceğim? Öncelikle bu A'yı herhangi bir yere yerleştir ve ben adresini tuttum ya. Adresini al. Adresini al ve e, bunu da tekrardan int'e cast ederek bunu da pointer'a çevir. Aslında yaptığım şey bunu tekrardan şunun gibi yazmak oldu. Peki e, sizce bu neye benziyor? Ben burada şu anda const'u kaldırmaya çalıştım. Bu aslında bir nevi const cast'a biraz benziyor. E, ama tabii bütün şeyler e, bu uyarı sistemlerinden falan yararlanamıyorum maalesef. Şimdi B'ye beş atıyorum. B neyi tutuyordu? Hangi adresi? Şu şeyin tuttuğu adresini tutuyordu. B'ye beş atadım ve daha sonrasında değişmiş olan şeyi de buradan göreceğim. Hmm. Bir bakayım. Integer olarak. Tamam, bir de şöyle deneyelim. Şu anda zaten daha deminden beri test yapıyorum. Evet. Az önce şey yapmış oldum. Ee, sadece değişkenin point ettiği o büyük pointer'ın adresini bir yere yerleştir. Sonra ona beş ata demiştim. Sonra A'ya eriş demiştim. Şimdi çift pointer koyarak burada ee, artık bunu nereye point ediyorsan. Tamam, bak bir de şöyle yapalım. Diyorum ki ben bunu bu sefer hatalı bir işlem yapıyor olabilirim. Evet, error. Hı. Gene segmentation fault geldi. Peki.
Peki şöyle bir şey olsaydı. Constant int. Bunu bu globalde değil de yerelde tanımladım bu sefer. Hatalara bakmıyorum. Evet, gene segmentation fault geldi. Peki şöyle yapalım. I am pointing to the five. Okay. What happens? Tamam. Şimdi A'yı A'ya eriş. Doğru. Bir daha dene. Derleme hatası vermeyecek. Ama gene segmentation fault. Evet. Evet, yerel değişken. Yani bunu herhangi biri yerleştiriyor. Buna erişmeye çalışıyorsun. Bir pointer'la. Pointer'la tekrar değiştirmeye çalıştığında e, segmentation fault yedim. Tamam. Tamam. Şimdilik şunu bir derleyelim. Evet, gene segmentation fault. Yani B ile erişmeye çalıştığımızda evet. Bunu read-only section'a yerleştiriyor ve o segmente yazma yapamıyor, yazma yapamadığı için ee, bu böyle bir hata görülüyor. Peki son olarak bir de şunu da deneyeyim. Şunu kaldırdım. Bu sefer A'ya globalden erişiyorum. Kaydediyorum ki derlerken eskisini. Evet, gene segmentation fault. Okey. Hmm, tamam. Evet. Integer ile ilgili olan şeyler bu kadar şimdilik.
Şimdilik şurada da bir deneyim vardı. Tamam. Şunu aç. Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten C'de herhangi bir şekilde e, böyle bir atama işlemi yaparsanız şuradaki gibi ya e, atama işlemi yaparsanız bu undefined behavior olarak zaten adlandırılıyordu. Normalde C'de hani şu pointer'la şu dizi arasında normalde bir farklılık yok. Ama şimdilik ben şunu bir kapatacağım. Ee, ve pointer olanını ben bir değiştirmeye çalışacağım. Şimdi derleme işlemi yapıyorum. Bakın herhangi bir hata çıkmadı. Ama segmentation fault yedim. Derleyici de beni burada uyarmadı. Acaba neden? Öncelikle bir name var. Name üzerinden ikinci elemanı değiştirmek istiyorum. E, ikinci eleman dediğimde sıfır, bir, şöyle göstereyim. sıfır C, bir L, yani C, L, G, N, G falan böyle gözükmesini istedim. Ee, ama bana segmentation fault verdi. Hatta bu mu segmentation fault veriyor demek için şu yazdırmayı da kapatayım. Bak. Hani bu sefer access ile alakası yok. Sıkıntı yazmayla alakası var. Evet, sanırım asıl sıkıntı yazma. Read only section'ı yazma. Olmayan alana erişme ve read only section'a yazma. Peki ben bu read only section'ı nasıl kaldırabilirim? Hani ikisinin aynı olduğunu biliyorum. Bakalım. Derleme hatası almadım. İşte. Demek ki aralarında fark yok diyemeyiz. Yani pointer'la şu ikisi arasında belli bir fark varmış. Hmm. Peki peki yerelde nasıl çalışıyor o zaman? Pointer'lı olanı bir test edelim. Evet, gene segmentation fault yedi. Hmm.
Bakalım. Derle. Çalıştır. Evet, çalıştı. İlginç. Hmm. Tamam. Peki başka hangi sebeplerden dolayı segmentation fault yiyebilirim? Ee, şimdi bunun size çalıştığını gösterdim. Peki durduk yerde ben şuraya yirmi dersem, yok yani öyle bir eleman yok. Ama gene de yazdırabildim. Hmm. Tamam. Şöyle bir e, neler yapabiliriz başka? Tamam. Buradan segmentation fault yemedim. Peki bu durumda mesela name artı beş diyorum. Saçmaladım. Gidiyorum buraya, diyorum ki büyük A yerleştireceğim. Bir dakika. O zaman şuraya elli diyorum. Derle. Bir yere yerleştirdi ama gene segmentation fault vermedi. Hatalı işlem yapıyorum. Ama bana segmentation fault vermiyor bu şekilde. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şunu açalım. Diyorum ki buraya iki diyeceğim. Pointer'la birlikte. Evet, bu şekilde ne yaparsam yapayım, yazma işlemi yaptığım sürece hani segmentation fault alıyorum. Peki bunun dışında başka segmentation fault için şöyle bir şey yapabilirim. Aklıma gelen. Ee, bir tane char dizi oluşturayım. Allocation. Sağ olasın. Ee, bunun boyutunu şu an için bilmediğim bilmediğimden böyle yaptım.
Şöyle yapsam daha iyi olacak. Tamam. Allocation dedim. Bu allocation'ın başlangıç adresinden itibaren birinci karaktere bir şey yerleştirdim. Bana bunu yerleştirdi. Benden bahsetti. Malloc. Ha. Peki. Tamam, bir dakika. Der, şu anda derleyici beni yönlendiriyor. Bu bir karakter pointer. S T D I O H mi yazmışım? Tamam. Lib. Fazla kalabalık oldu. Hala name'i mi yazdırıyormuşum? Tamam. Benim hatam. Bir şey yazdırmadım. Allocation dedim. Strcpy ile birlikte ee, bir dakika. Ee, video çekerken bir sürü yazışmalar dönüyor da. Şimdi <clears throat> ee, tamam. Öncelikle işlem basit. Sadece string nokta h ekledim. E, derleyici bana kızdı. Daha sonrasında sadece birinci elemana hani e, şey, içerisini kopyaladım. Allocation yerleştirdim. Name'i yazdıracağım. Şimdi derleme işlemi yapıyorum. Evet, kısank. Evet, yazdırdım. Peki ben abartayım. yüz dedim. Yani ben öyle bir alan ayırmadım.
Evet, şu an için bana böyle bir alan ayırmadığım halde şu an için bir şey açmadı ama ha, bunun tersine mühendislikte kullanılan bir şey bu. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, böyle bir hafıza açığı çok da güzel kullanılıyor. Hafızadan bir şeyler çalmak için kullanılıyor. Ama en azından segmentation fault vermedi, onu biliyorum. Peki ben şunu kopyaladım. Yank it. Ee, la dur. Hayır. Tamam. Böyle yap. Daha sonra O diyerekten. Tamam, başla. Ay yarabbim ya. Allah'ım. Hala alışamadım şu Vim'e. Aynısını yazacaktım da. Allocation dedikten sonra fakat bu sefer free diyerekten allocation'ı burada ben bir serbest bırakayım bilerek ve daha sonrasında diyeceğim ki allocation, sen ikinci elemana da şey o yerleştirsene diyeceğim. Visual mode, visual mode, yank it, paste it. Yes. Hmm. Free after use. Normalde core dump e, almasını beklersin. Ama burada bu sefer öyle bir şey almadı. Peki ben şey yapsam, bunu bu sefer integer dizisi haline getirsem, işi biraz daha ilginçleştirelim.
Evet, bu sefer şey kullanacağım. Ha, durun bir dakika. Ee, tamam. Ha, size t. Okey. Size of ne kadar? Name kadar. Burada neye kızıyorsun? Format S. Okey. Tamam. Zaten allocation burada bir, birinci elemanına erişmek bana yetecek. İlk elemanına. Tamam. <clears throat> Hmm. Peki şunu yapsaydım. Allocation dedikten sonra ha buraya eee, şöyle bir şekilde null yerleştirseydim. Null'u gitti şeye yerleştirdi. Ama ben şimdilik dedim ki adresi sıfırla. Peki acaba neye kızdı? Evet. Segmentation fault için yaptığım denemeler eee, beni de tatmin etti. İnşallah sizi de tatmin etmiştir. Eee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.